on bir ili vuran deprem nedeniyle tüm ülkede uzaktan eğitim kararı alınmıştı. Üniversitelerde yüz yüze eğitim bugün başlıyor. Hemen dönelim. Haberci arkadaşımız Züleyha Cebeci bizimle birlikte. Züleyha, şu anda bir okula girmişsin. O yüz yüze eğitimin başladığını söyleyebiliriz. Peki nasıl olacak? Bundan sonra süreç nasıl işleyecek? Gençler, ayrıntılar sende.
Üniversitelerde yüz yüze eğitim bugün itibarıyla başladı. Biz de şu anda yayınımızı bir sınıf ortamından gerçekleştiriyoruz. Hazırlık sınıfı öğrencileri şu anda İngilizce dersi işliyorlar. Kameraman arkadaşım Nurullah Geylani size o görüntüleri aktarırken ben de detaylarla başlamak istiyorum. altı Şubat'ta meydana gelen depremlerin ardından üniversitelerde uzaktan eğitime geçilmişti ve yaklaşık iki aydır da uzaktan eğitim devam ediyordu. Ve alınan kararla birlikte artık bugün itibarıyla üniversitelerde yüz yüze eğitime geçildi. Evet, aslında o eski alışık olduğumuz kalabalık sınıf görüntüleri yok. Bunun da bir sebebi var çünkü aynı anda uzaktan eğitimle de öğrenciler derslerine devam edebiliyor. Bu anlamda öğrencilere kolaylık sağlandığını söyleyebiliriz. Yani hem yüz yüze hem de uzaktan eğitimle üniversiteler eğitim öğretime devam ediyor. Aynı zamanda devam zorunluluğu da bu süreçte öğrencilerde aranmayacak. Bu noktada çok önemliydi. Üniversitelerde bahar dönemindeki ara sınavlarda bu süreçte çevrim içi olarak yapılacak. Bir noktanın altını çizmek istiyorum. Şu anda bazı üniversitelerde çevrim içi olarak vizeler sürüyor. Bu yüzden bazı okullara esneklik tanındı ve onlar Nisan ayı içinde farklı zaman diliminde yüz yüze eğitime geçebilecek. Ancak Gazi Üniversitesi'nde, Hacettepe Üniversitesi'nde bugün yüz yüze eğitime başlandığını biliyoruz. Daha önce bazı derslere ait ödevler, uygulamalar Nisan ayına ertelenmişti. Bu anlamda ödevler konusunda da yine öğrencilere bir esneklik tanındı. O uygulamalar bahar döneminde ya da bir sonraki eğitim öğretim döneminde yapılabilecek. Evet, altı Şubat'ta depremler nedeniyle yüz yüze eğitime ara verilmişti ve öğrenciler uzaktan eğitimle derslerini işliyordu. Bugün yurt genelinde hemen hemen tüm üniversitelerde diyebiliriz yüz yüze eğitime geçilmesi noktasında karar alındı ve şu anda da öğrenciler yüz yüze eğitimle derslerini işliyor.